Selam dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Arkadaşlar bu videoda Welgun'la oynayacağım. Yakın mesafede çok etkili durumda kendisi. Bu arada videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Bu tarz içeriklerin devamı için de kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. Hadi videoya geçelim.
Yok yok, rahat ol.
Adam aldım.
Alttan ki alttan girmiyorlar zaten ya.
Hostile coordinates marked.
Lan yanlışlıkla da olsa bir yerlere ineyim var ya. Silahı çektik sanki.
Burada sessizlik var.
Var var var.
Sağımda adam var sanki. Yemedi.
Adam burada.
Hostile hostile target.
Aa,
Arkadaşları karşı tarafta, burada değiller. Yanımızda yok. Benim baktığım. Hayda işte. Oy. <laughs>
Abi prefire çıktığımdan oluyor, pardon.
Ee,
Serdar.
Bak yanımızda var. Gel gidelim, onları da vuralım. Şey yaptık.
Downladım abi.
Ya adam aynı anda
Don't make me regret that.
blokladık birbirimizi ya. Helal.
Bir tane evde evde evin içinde. Aynen burada.
So yardıma yardıma. Dışarı çıkmış, dışarı dışarı.
Onun olması imkansız ya.
İşaretli yerde. O
Tam buradaydı abi.
O adam nereye gitti o?
zaman, o zaman bilmiyorum.
Ne ara gitti oraya?
Tam orada biri var ha. Markette biri var, dikkat.
Down'um var, down'um var. Oynuyorum.
Throwing stun.
Evin içinde.
İçeride biri var, içeride biri var.
Lights out.
Karşıda karşıda karşıda.
Sniper rifle. Go get it.
Helal.
Helalim var be.
Yani inanılmaz.
Ben de yukarıdaki içeridekine gittim ya.
Güzel günler göreceğiz.
Blok yedim la Mustafa senden, biliyor musun? Kapıda durduğun için.
Copy cash drop.
Geldiğimiz yer sıkıyor değil mi sniper? Ne iş?
Mustafa parayı al. Bana self, selfini al Mustafa, selfini.
Ne yapıyor?
Selfini al.
Location.
Kardeşim.
Bir tanesini aldım. Arkadaşı ortadaki binada. Yeşilde.
Lights out.
Karşılıklı bunlar bombalaşıyor. <laughs> Ayda çıkmadı.
Bir bizim hizada var. Diğeri de altta altta dıştan geliyor.
Helal. Altta deyince ben en alta inmiş bulundum.
Hmm, yok yok.
O zaman karşı taraf. Bunlar karşı tarafa cluster atmıyor.
Şu şuradan para şeyini alayım. Bu bizimdi bu arada, biliyor musunuz? Bize nasip oldu.
Parayı bir alın da abi benden ya.
Oradan U A V patlat.
Mazhar abi para,
Mustafa bende sağlam para var.
Anladım abi.
paranın yarısını al abi.
Bayağı para çıktı. Hı hı.
Mazhar abi.
Peki.
Mustafa sen buradan bir U A V patlat gel.
Mark some gear.
Precision var burada. Bir evi patlat.
E orada ne var?
Oo severim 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 severim. Hop. U A V patlat bir daha al. Sana para atayım bir daha al.
Copy cash drop.
Bas bir daha al.
Anladın adam.
Ah, bir tane daha al. Paramı salladım sana.
Ha, nerede sıkıştı kaldım ya.
Al buradan direkt.
Relocating.
Basayım mı?
Yo, bekle şu an. Şu adam oynayacağım ya.
Mazhar abi adam şuraya indi galiba.
La ben çok sıkıştım burada ya. Hayvan gibi adam var.
We got recon online.
Oo.
Hadi be. Huh. İçeri giremedim.
Ben bir tane aldım abi.
I'm taking fire.
Aman Allah'ım. Bir silahın da mermisi bitti.
Ben Mazhar abi ödümü kopardım be.
Sert oynayacaksın bu oyunu. <laughs>
Bakıyordum da adam beni darlayacaklar mı diye.
üç üç üçer var. Hepsi prison'da, ben size söyleyeyim. Aa çıktı, aa
Target area's
İpten
çıktı çıktı.
marked.
çıktı.
Move Disregard that.
Lan. Az daha erken görsem.
İndi indi indi.
Arkadaşları yukarıda. Arkadaşları tam yeşilde. Orada bayağı adamlar var.
Go. Hostiles here.
Bakıyor adam.
Alana oynayalım.
Siz gidin ben burada kalayım abi.
U A V'm vardı değil mi Mustafa?
Kapıyı açayım. Geldi geldi geldi. Bir...
Bassana U A V. Yukarıdan adam geldi, evet.
Şurada adam var.
Relocating.
Mazhar abi görüyorsun.
Ya.
Riske atma.
Tamam.
Riske atma Mustafa.
Tamam.
Bana gel. Alan safe. Bizdeyiz.
Vuramadım ben seni ya. Adamın balığına bak ya. Kafaya denk gelmiş atlarken ya.
Mazhar abiyi kaldırabilirsin istersen.
Nereden kaldıracağım?
Önümde. Yani şey, Umut'un önünde. Bu parayı harcayın ya. Cluster cluster. Benim ölümde de var hala biri. Ölümde biri var, unutmayın.
Losing ground. Move it.
U A V is out of fuel. Returning for resupply.
Parayı ne alabiliriz?
Bir şey almaya gerek yok ya. Alacağımızı aldık.
Biraz riskliydi ama aldım silahımı ya. Ne yapayım. Oo, bitiriyordu beni, bitiremedi.
Tam nere abi?
Prison tarafından vurdular ya. Aa, çatıda çatıda. Hala çatıda bak, bakıyor.
Hala mı çatıda? Manyak mı lan o? Sen mi sıkıyorsun ona?
Aynen düştü düştü. Bir tanesi düştü, bir tanesi de kırık.
Ah ulan bir strike alsaydık şimdi.
Bilmiyorum. Yetişmemesi lazım yani, ölmesi lazım ama.
Attım ben. Attım ben precision oraya attım.
This is Phoenix three. Strike inbound.
Aha abi.
Ok atıyor, ok atıyor herhalde ya. Aynen ok.
Wow wow wow.
Precision airstrike missed.
Burada Umut.
Göremiyorum nereden attığını.
Contact. Waypoint. Mark.
Solda solda. İşaretledim. Babanın ağzını. Atladı geliyor Umut.
Down oldu o kanka.
Mazhar abi yetişebilir miyim?
İkisi de gözüküyor. İkisi de yakın. Onlar kaldı. Biri burada. Bir down'ım daha var. Yeşil down oldu. Diğeri de merdiven arkası.
Helal lan.
Bir an hiç çıkmayacaksın sandım Mustafa.
Yok la. <laughs>
Oğlum göster kendini o pozisyonda. Adamı ara. Düşüyordum biliyor musun orada? Evet arkadaşlar, umarım keyif almışsınızdır. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.